Katlanır sistemde aşağıda ve yukarıda mevcut kilitlerimizi çektiğimiz zaman serbest bırakan bir mekanizması var. Birinci kanadımızı açtıktan sonra cam balkonumuzu
Sadece alsa sana beş yüz.
kanalımız, kanalımızın içinde camları taşıyan altta iki ve yukarıda iki, iki adet olmak üzere dört tekerleğimiz var. İkinci kanadımızı birinci kanada doğru ittiriyoruz. İttirdikten sonra bu şekilde açıyoruz.
Oval olması
Bu şekilde bütün kanatları aynı tarafta toplayarak bütün camımızı açıyoruz. Tamamen paslanmaz çelikten yapılmıştır. Kenarlarındaki profilli yan kayıtlarımız, ortada kıl, aşağıda kıl filtrelerimiz var. Tekerleklerimizin etrafı kauçuk, içi de paslanmaz çelikten yapılmıştır. Kapatırken de yine aynı şekilde şöyle bir daha gösterelim. Kanatlarımızı şuralardan sabittir. Buralardan, yukarıdan ve aşağıdan sabittir. Yine aynı şekilde kanatlarımızı kapatıyoruz. Bir yana ittiriyoruz. En son kanadımızı da kapattığımız zaman cam balkonumuz kapanmış oluyor. Bu camı açmadan diğer camları açmamız mümkün değil. Sırayla hareket ettikleri için açılış işleminde önce bunu açıyoruz. Daha sonra akabinde takip eden camımızı ittirip bunu çekiyoruz ve diğer bütün camları da o şekilde açtığımız zaman balkon kapanmamış gibi adeta komple açılıyor. Kapattığımız zaman da aynı şekilde kapanıyor. Şurada gördüğümüz silikon kanallar bu camların camların birbirine girmesine yardımcı oluyor. Aralarının kapanmasını sağlıyor. Bu şekilde kapattığımız zaman gördüğünüz gibi cam silikon, şeffaf silikonun içine giriyor ve birbirlerini tamamlıyorlar. Aşağıda da görüldüğü gibi şu şekilde kapanmış oluyor. En son kapağımızı da kapattığımızda evet.